Selam arkadaşlar. Ben Rüzgar Bülbül ve Rüzgar Gamer kanalı yeniden karşınızda ve bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Bugün sizlerle birlikte Roblox düğmeye basma 4 oyununu oynayacağız sizlerle birlikte. Gerçi bunu daha önce sesli çekmedim ama olsun. Evet arkadaşlar. Video çekemediğim için üzgünüm. Ama ne yapıyoruz burada? Bunu ben daha önce yapmamıştım arkadaşlar. Ay Allah. Ne oluyor ya? Ne olacak ki? He, saklambaç oynuyoruz. Bence beni burada asla bulamazlar. Ben buraya saklanıyorum. Kesin burada beni asla bulamaz. Bu saklambaç oyunu arkadaşlar. Daha önce oynamamıştım. Aa, ya tüh be. Aha. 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 Win mi? Bakalım ki düğmeye basan kim olacak? Yumurta mı? Aman. Yumurta mı? Amanın. Aman. Of. Fena bir bombası vardı. Amanın. He, ben bu oyunu biliyorum. Kaç kere oynamıştım. Ay. Ay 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 ay. Aa! Aa! <laughs> Evet arkadaşlar, buradan kutulardan kurtulmaya çalışıyorsunuz. Tabii zıplama yok. Aa! Bu kutulara deyince ölmüyorsunuz ama sizi engelliyorlar. Hop.
Yaşasın, kazandık. Yaşasın, kazandık, kazandık. Woohoo! Evet arkadaşlar. Buraya hızlı adımlarla gidiyoruz. Amanın, amanın, çamanın. Ya tüh be. Neredeyse ulaşacaktım be. <gasps> Ulaşmışım. Ulaştım, ulaştım. Ben kazandım, ben kazandım be. Yaşasın. Evet arkadaşlar, düğmeye basma 4 oyunu da çok iyiyimdir. 900 al. Oy be, kazandım be. Evet arkadaşlar, Roblox'a girmek için başvuru yapmanız gerek. İlk önce şey giriyorsunuz. Doğum tarihinizi yazıyorsunuz. Sırada bilinmeyen bir isim yazıyorsunuz. Aynı şey gibi Win 906 73 gibi da buydu. Da buydu. İşte bilinemeyen bir isim koyuyorsunuz. Aa, bu oyunu biliyorum ben. Rüzgarlı oyun. Bu oyunu hiç sevmiyorum da. Şimdi de buradan geliyor. Amanın, daha da hızlandı. Çok hızlandı bu. Amanın ya, düştüm ya. Tüh, yandım be. Bunda çok başarılıydım. Neden böyle oldu? Şuradan ya, tüh be. İki kişi kazandı ya. Şimdi rüzgar oradan esiyor arkadaşlar. Bu rüzgarlı oyun. Buradaki rüzgarlı oyun şey. Buradaki rüzgarlı oyun her tarafı gerisi olsun aşağı düşme amanın. Amanın, o neydi ya? Ya az önce ne yaptım ya? Tüh, en az toplayan benim. Niye herkes bulutta da niye ben bulutta değilim? Hay Allah, beni dışına attı ya. Haksızlık ama bu. Haksızlık ama. Ya tüh. Para saçalım. Para para para. Yaşasın para. Ve bu yüzüklü oyun en fazla buradaki yüzüğü bilgi.
Knowledge.
Tıklayalım. Böylece mezun oluyorsunuz.
Knowledge. Knowledge. Knowledge.
Tekrar diyorum. Bu kitabı da koyunca mezun oluyorsunuz. Yaşasın. Yaşasın mezun kutlaması. Amanın yanan binada kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç.
Bina yanıyor. Allah geliyor. Hadi çabuk arkadaşlar gitmeliyiz. Hadi. Arkadaşlar bu oyunda yanan binadan... Aha uzaydayız. Woo, bu çok güzel bir şey. Aydayız. Woohoo! Hadi bakalım aydayız. Ayda ayda. Woohoo! Woohoo! İşte bu. Woohoo! Topları diğer tarafa götürelim arkadaşlar. Biz mavi takımız ama ya o zaman niye ben mavi takımlıyım ya? Ya bence kırmızı takım kazandı ya. Ya kırmızı takım kazandı ya. Ya her zaman kırmızı takım kazanıyor arkadaşlar. Ben bu oyunda hep yeniliyorum. Fırtına. Eyvah! Rüzgar çok şiddetli. Wow, rüzgar çok kuvvetli. Ha, Paskalya yumurtanı bul. Bu basit ya. Basit değil de ben taktiği biliyorum. Şuradaki kenarlarda bulunurlar. <laughs> Üzgünüm arkadaşlar, yanlışlıkla girdim. Evet, şu Paskalya yumurtasını alalım. Bakalım. Heh, bu bir tane daha buldum. İşte benim taktiğim bu arkadaşlar. Paskalya yumurtaları bu şeyde oluyor. Her zaman aç. Her zaman bu kenarlarda oluyor. Ormanın sonunda. Benim taktiğim bu arkadaşlar. Bakalım başka hangi Paskalya yumurtası bulacağız? Sadece 3 tane bulabildim. Buralarda bir yerde olmalı. Buradaki etrafı inceleyeceğim. Burası geçtiğim yer değil mi? Ah, buldum bir tanesi.
4 tane aldık. Bakalım şimdi sırada ne var? Bütün Paskalya yumurtanı ben bulamadım ama en azından Paskalya yumurtadan 4 tane buldum. Ve aha işte bir tane daha buldum. 5 tane. Tüh be, 2 farklı atlamışım be. Kapıyı aç. Amanın kapıyı açmasanıza. Kapıyı açmasanıza. Ama arkadaşlar basa kapıyı açtığınızda şey oluyor. Eyvah, burada şey yükselecek. Biz amanın. Ben abi benim zıplamam çok kötü ama. Of. Çık çık çık. Bu evden bir önce geçmem gerek. Hayır be. Tüh. Ya bundan atlamak da kolay. Oo, zıplatıyormuş bu da. Ben normal zıplayacağız sanıyordum. Vay be, Filantus kazandı. Gerçekten Filantus kazandı be. Ben yattım. Ben bastım. Alamaz. Bomba geliyor. Aman. Evet arkadaşlar. Evet, basalım düğmeye. Amanın. Oo, ben seçiliyim ben. <laughs> Ben seçiliyim arkadaşlar. Vay canına. Vay be. Büyüdük. Çok iyi büyüdük. Hem de nasıl büyüdük arkadaşlar. Hem de nasıl büyüdük be. Oy amanın arkadaşlar, hoş geldiniz. E niye basamıyoruz? Ya büyükken basamıyorum. Aha. Elması bulmak madeni. Bu ne ya? Bu ne ya? Bunu nasıl kazacağız ki? Hay Allah. Nasıl elmas bulacağız? Ha. Nasıl kazdı ki o?
Karanlığa dalalım. Elmasla buldum galiba. Aa, başka birisiymiş. Ama kazmaya devam edelim. Ah. Sanki hayalet olmuş gibiyim. Ama nasıl sıkıştım? Ah! Ay be, öldüm. 4 vites mi? Heh, buldum. Yaşasın, butonu onardık. Yağmur bombalarımı, aman yağmur bombası, bomba yağıyor, aman yağmur bombalarımı. Bu yüzden mi ya yağmur bombalarını adını vermişler be, amanın. Eyvah arkadaşlar, bu oyunda arkadaşlar bu düğmeye bastığınızda dikkatli olmalısınız. Ve arkadaşlar 1906 73 gibi bir farklı isim söylüyorsunuz ve Roblox'a giriyorsunuz. Ana yaşasın, ben kaldım, ben kaldım. Ama hala bombalar devam ediyor. Heh. Şöyle. Arkadaşlar bir tek ben kaldığım için bu videoyu burada bitirmek zorundayım. Yarın görüşürüz. Yarın yeni bir Roblox videosu çıkacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.